Yusuf Güney, sen çok yalancı, çok narsist, çok egoist, çok megaloman bir adamsın. Ve çok manipülatör bir adamsın. Çok yalan konuşuyorsun. Yok astrale çıktım, yok seyahatlerdeyim. Tamam, astral kısmı okey. Astralde bir şey yok. Astrale ben de çıktım. Defalarca çıktım, istersem yine çıkarım. Ya astrale çıkılır, onda sıkıntı yok. Ama şu gelecekle alakalı yaşanacak olayları ilahi bilgiler aldığına dair böyle yok değişik değişik şeyler gördüm, yok yeni bir dil yarattım, ata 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 bir şeyler yapıyorum böyle, ata bir şeyler diyorsun böyle. Ya Yusuf, çok yalancısın. Çok. Böyle manipülatif tavırlarla, böyle gizemli, esrarengiz hareketlerle manipüle ediyorsun. Yani manipüle de oluyorlar. Çünkü aptal çok, cahil çok. Bunu yapıyorsun ama bu bak Yusuf, çok yanlış yoldasın. Çok büyük tehlikedesin.